Amerika'nın gölgelerdeki ismi Michael Rubin. Eski C I A ajanı, Pentagon'un Orta Doğu hamlelerinin kilit planlamacısı, Irak işgalinin fikir babası ve Barzani'ye danışmanlık yapmış karanlık bir figür. Şimdi bu adam Türkiye'yi savaşın eşiğine sürükleyecek tüyler ürpertici bir çağrıyla dünyayı şoke ediyor. Akkuyu nükleer santralini vurun. on beş Haziran iki bin yirmi beşte American Enterprise Institute'te yayımlanan makalesinde Rubin, İsrail-İran savaşını Türkiye için bir savaş provası olarak görüyor. Akkuyu'nun Erdoğan'ın nükleer hırslarının tehlikeli bir sembolü olduğunu iddia ediyor ve İsrail'in F otuz beşlerle santrali yerle bir edebileceğini söylüyor. Tıpkı bin dokuz yüz seksen birde Irak'taki Osirak'ı ya da bin yedide Suriye'deki reaktörü vurduğu gibi. Ama zamanlama korkutucu. Rubin'in yazısından haftalar sonra Ruslar Akkuyu'daki yüzde kırk dokuz hissesini, yani sözleşmede satabilecekleri maksimum payı tamamen satışa çıkardı. X'te çalkalanan iddialar çıldırttı. Bu satış, İsrail ve Rusya arasında gizli bir ittifakın parçası mı? Akkuyu'yu vurmak için zemin mi hazırlanıyor? Rubin'in analizleri kan donduruyor. Erdoğan'ın Hamas ve Hizbullah'a destek verdiğini, Türkiye'nin İran'ın yolunda bir terör sponsoru haline geldiğini öne sürüyor. Daha da kötüsü, Akkuyu'nun gizli bir nükleer silahlanma merkezi olabileceğini iddia ediyor. Çarpıcı bir analiz. Türkiye'nin Suriye'deki vekil güçleriyle, özellikle Hayat Tahrir al-Şam'la İsrail sınırına yaklaştığını ve bu yüzden çatışmanın kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Bir başka şok, Akkuyu vurulursa sadece Türkiye değil bölgedeki enerji dengeleri çökebilir, Rusya ekonomik bir kaosa sürüklenebilir. Ama asıl bomba, Akkuyu vurulursa NATO'nun beşinci maddesi ateş hattına girer. Türkiye'nin NATO üyesi olması, İsrail'in böyle bir hamleyi düşünmesini zorlaştırıyor ama Rubin'in bu iğrenç çağrısı ittifakta derin çatlaklar yaratabilir. İşte bu yüzden mi Türkiye Çelik Kubbe hava savunma sistemini acilen aktif etti? X'teki kaynaklar Ankara'nın bu tehdidi sezdiğini ve olası bir İsrail saldırısına karşı alarmda olduğunu fısıldıyor. Peki, bu plan kimin eseri? C I A'nın eski casusu Rubin, Pentagon'un mu yoksa İsrail'in mi sözcüsü? Türkiye savaşın eşiğinde mi? Rubin'in gölgesi NATO'yu parçalayacak mı? Amerika, İsrail ve Rusya'nın bu kirli oyunu ne? Ankara'nın cevabı ne olacak? Hemen abone ol, zile bas ve bu karanlık planların peşini bırakma. Gerçekler burada.